Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu İzle kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bootcamp temizliğine doğru gidiyorum. Bugün F P P modundayım. Evet, şimdi bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Şimdicik. Hadi, hadi bakalım, gelsin bakalım. Abi son hız aşağı doğru bir süzüle süzüle bir inelim. Bak bak, biri de kenara atladı. Şimdi o silah bulursa yüzde yüz beni bulur ve gömer diyecektim ki ben de sağlam bir silah buldum. Bizim de elimiz yani armut toplamıyor yani. Gördüğümü gömeceğim artık, elimde silah var. Uzi olsaydı daha kötüydü. Hop bir dakika, birini gördüm. Gel buraya. Sanırsam adamda silah yok. Yazık. Ama silah olsa bana kesin gömer yani. Ondan önce ben davranacağım. Bakalım. Duvarın arkasındasın. Büyük bir olasılıkla. Adam nereye gitti lan bir anda? Enteresan. Uçtu. Silah olmayınca tabii ki tüydü yani. Ne de ölmüş de olabilir. Bu eleman öldürmüş de olabilir. Ulan sen benim kilimi mi çaldın lan az önce? Beyazlı. Neyse onu da indirmiş olduk. Oğlum biri bana sıkıyor ha. Vallahi bir pıt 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 sıkıyor. Duvarları duydum yani, sekiyor yani böyle mermisi. İki kişi mi bir kişi mi yukarıda kapışıyor. Lan neredesiniz oğlum? Hah buradasınız. İki kişinin çözemediğini gelir ben çözerim arkadaşlar. İşte bu. Evet, birbirinizi yerken ben geldim sizi ayırdım. Size mutlu ölümler yani, öyle denebilir yani. Mutlu ölümler size. Hadi bakalım. Nasıl oluyorsa artık. Şimdicik kaç kilimiz var? Bakıyorum. Bak nasıl bakıyorum. Bak bakıyorum. üç kill. Yani başlangıç için fena sayılmaz. Şimdi burayı temizleyeceğiz dedik başta. Sen de bir yerinde dur. Seni de aldım. Güzel. Tepeden sıkması güzel oluyor be. Vallahi bir de o seni görmüyor ya falan. Yani tamam, yani bitirdik tamam. Şimdi hava atmıyorum arkadaşlar. Hava atmıyorum. Tamam, onu tepeden indirdim aşağı. Yani bunun neyin, neyin havasını atıyorum ben de bilmiyorum. Tamam, bugün biraz çok konuştum. Şimdi dördüncü kılı da aldık. Beşinci de gelirim artık. Hadi bir dua edelim. Beşinci kill de gelsin. Beşinci kill de gelsin. Beşinci kill de gelsin. Şimdi bakıyorum şöyle. Bak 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 bak. Buradasın, buradasın, buradasın. Buradasın, buradasın. Neredesin sen? Çık ortaya. Sese gel. Sen de gel. Kask almış mıydım lan ben? Bilemedim şimdi. Ya bir yerde bir üçüncü seviye kask falan görmüştüm ama herhalde onu aldım diye biliyorum ama. Dur bakacağım şimdi. He. Üçüncü seviye kask almışım. Yeleğim de var. Ee, sırt çantam da var. Ulan baya baya bir şeyler toplamışım he. E tabi öldürdüğüm adamlardan da bir şey kaptık. Yani boş geçmiyor. Boş dolaşmıyorum arkadaşlar. Yani Boş geçmez. Bizde boş geçmez arkadaşlar. Şimdicik. Tamam. Duygusala fazla bağladım. Bir anda duygusal olasım geldi. O beş elli altı güzel. Gökte ararken yerde buluyorum ya, çok böyle mutlu oluyorum vallahi. Şimdicik. A K M şu an bu seker. İşime yaramaz. Gel bakayım. Başka kim var? Kıyıdan köşeden birileri çıkabilir. Burası çünkü belalı bir bölge arkadaşlar. Belalı. Mafya mı desek? F B I mi desek? Yani örgüt mü desek? Abi bütün belalar burada işte birbirini yiyor, parçalıyor. Ve biz de bunları temizleyeceğiz bugün. Tamam, biraz çok fazla abartı oldu ama biliyorum. Mübalağamı fazla yaptım arkadaşlar. Ne yapayım yani şimdi? Oo, gel bakalım şöyle. dört. dört kill. Abi diyeceksin ne kadar çok konuştun. Evet, bugün konuşuyorum arkadaşlar. Bugün çenem düştü. Evet. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak. Arada lafı da sokuyorum ben. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Sizden bunu istiyorum. Beğenin, önerilere çıkalım. Hadi bakalım. Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Ulan ne kadar çok takip edilecek, abone olacak yer varmış be. Değil mi? Say say bitmiyor. Daha bunun Facebook var, Twitter'ı var, bir sürü. Of. Bitmez. Neyse. Biz şimdi konser olalım. Aha sıkıyor. Bir dakika. Burnum kaşındı. Şimdi uçak geçiyor. Ya bu uçak var ya, uyuzuma gidiyor ha. He, drop atmış. He, boşa geçmez. Ya tamam, zaten boşa geçmiyor. Drop için geçiyor da hani birisi fişek bulmuş. Yani yani tebrik ediyorum. Bootcamp'te fişek buluyor adam. Yani biz o kadar dolaşıyoruz, fişek bulamıyoruz. Adam fişek bulmuş, bir de sıkmış havaya. Drop gelsin diye. Uyanıksın ya hani, belki kapar lan, bari burada sıkma ya. Bilmiyorum. Şimdi oğlum bir tane daha at da bana at ya. Valla boş geçme ha. Şş. Bir tane de bana atsaydım be. Oraya attım, bir de bana at. Aha bir tane de oraya atmış herhalde. Bir tane de buraya at be. Ne olacak sanki? Atmaz. Drop drop atmaz. Biz kimiz abi? Biz kapatıyorum ya, kapatıyorum abi. Biz kimiz ya? Yok abi, yok. Olmuyor. Drop istiyorum, göndermiyorlar. Ya illa fişek mi bulmam lazım? Tamam tamam tamam, sen haklısın. Aa geldi. Ses geldi. Duydum. Biri birine sıkıyor. O çok acayip. Birbirine sıkıyor arkadaşlar. Şimdi Bootcamp'i tam olarak temizlemediğime inanıyorum. Hala dışarıda yabancı sesler duyuyorum. Bak bir, iki, tarayan tarayana, vuran vurana. Elimde sağlam silah var. Şimdi şu çaprazdan bir dalalım bakalım neredelermiş bunlar. Gördün mü sanki? Evet gördüm.
Niye kafa saldım bilmiyorum. Aldım seni. Ee, koçum başka kimse kaldı mı? Aa, buradaymış. Lan oraya uzağa bakıyordum, bir anda karşıma çıktı. Korktum bir anda aslında. Bakma, içten içten korktum. Size pek fazla yansıtmadım. Korkmayın diye arkadaşlar. Evet, korkmayın diye. Sizi düşünüyorum arkadaşlar. Burada ne var? Oh beş elli altı. Oh yelek. Oh dürbün. altı x. Olur, alırım. Şimdi başka kimse kaldı mı? Bu oyunun arkadaşlar devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Abi de işte bootcamp'te atla. Abi F P P modunda oyna. Sürekli F P P modunda oyna gibisin. Aha. Kolay ölüm. Mutlu son. Güle güle. Hadi bakalım. İstiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Hadi bakalım. Ee, şimdi yedi kıl aldık. Güzel. Güle güle bootcamp. Hoşça kal. Şimdi şöyle yandan yandan bir kayalım gidelim. Göremiyorum. Ses de almadım. Koşan moşan da yok lan sağdan soldan. Harbiden ha, koşan moşan da yok ya. Ama enerji, madem kimse yokken bir enerji basayım. Dur bakayım. Ultra bir... Aha! Gördüm. Gördüm. Cam güzelinden kaçamazsın. Biz cam güzeliyiz. Cam güzeli gördün mü kaçacaksın arkadaşım. Baktın P U B G'de cam güzeli tüyeceksin oradan. Hemen. Pişt. Tehlikeli olabilir çünkü. Biz de şu an cam güzeliydik yani. Ne almışsın lan sen bakayım böyle? Ha? Benim almadıklarımı aldın mı? Göremediklerimi aldın mı? Tamam, enerji enerji pek bir şey yokmuş. Demek ki bu da baya büyük bir çatışma altındaymış ki baya baya şeylerini bitirmiş. sekiz kill oldu. Bak an itibariyle ne dedim? Bootcamp'i bitirdik, temizledik dedim ama maalesef temizlememişik. Sağdan soldan adam fırlıyor hale. Fışkırıyor arkadaşlar, fışkırıyor ve topraktan bitiyor bunlar. Evet. sekiz kill mı? Bootcamp'ten sekiz kill aldık. Bilemedim şimdi bak. Neyi bilemedim diyeceksiniz. Bence bir on kill alırdık diye düşündüm ama yetmedi. Bir ses daha duyuyorum. Çaprazda. Karşıda. Bak. Gel buraya. Dağ keçisi gel buraya gel. Gel bakayım buraya. Bak adam tüydü. Benim silah oraya kadar uzamadı. Gitmedi demek ki. Hmm. Şu dağ keçisine bir inat gördüm sanki bak. Oha, saklanmıştı adam. Keçiye bak ya, inatlaştı. Çık karşıma. Gerçek kapışalım seninle birebir. Yüz yüze. Ne dersin? Yapabilir misin? Var mı o cesaret sende? Saklanmak yılancılara yakışır. Sen yılan mısın? Heh, geldi.
Ayağına sıkarım, topunu sıkarım senin bak. Adam gibi yüzüme karşıma bak. Yüzüme bak. Ben konuşurken yüzüme bakacaksın arkadaşım. Çok kızdım. Böyle de iner işte. Bacaktan çalışacaksınız arkadaşlar. Bacaktan. Çalacaksın bacağı, çalacaksın bacağı. Öyle. Bu işler böyle bilirsiniz. Hadi bakalım. Evet. Enerjiyi burada bir fullleyelim. Şöyle bir toparlayalım kendimizi. Ne aldık, ne ettik? Nereye gidiyoruz biz? Kimiz gibisinden. Kıyıdan köşeden bir toparlayalım kendimizi. Zaten çöp toplamamışık. Çöp topladıklarımızı atmışık zaten. Evet, derli toplu bir şey yapmışık. He. Bir mini ya da kar doksan sekizim olsaydı falan fena olmazdı. Evet, ben almam almam dedim ama olabilirdi yani. Zaten on dört kişi kalmış. Oha. Adamda maşallah her şey var yani. Kiti al. Tamam, lazerler mazerler. Zaten altı x var bende. Bir de lazer var. O bana yetiyor zaten. Ben lazerciyim arkadaşlar. Deli gibi lazer seviyorum. En güzeli. Temiz. Jilet gibi. Şimdi gidelim. Elveda Bootcamp. Güle güle. Gelecek bölümde görüşürüz. Öptüm seni. Az önce de öptüm dedik ama yani ayaküstü yine bir üç dört kişi aldık yani geçerken. Oo. Oo, oradan biri koşuyor. Bak bak bak. Bir tane daha dağ keçisi. Alır mıyım? Bilemedim. Yine bir deneyeceğim şansımı. Bir sıksam mı acaba? Mevzu uzağında. Olmaz. Gel bakalım. Gördü beni, saklanıyor. Heh. Karşımda bekle. Resim aldım. Ekran görüntüsü aldım. Sana geri göndereceğim o resmi. Nasıl öldüğünü gör, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, kaldık on kişi. Güzel, tebrik ederiz kendimize. Bootcamp'ı temizledik arkadaşlar. Şaka maka. Sıra şu an ele birkaç kişi kalmış. Onları da bir alsaydık iyiydi ya. Bir çorba parası alsak var ya, süper olur. İyi gitti yani maç. Güzel gitti, hareketli gitti. Dediğim gibi arkadaşlar F P P modunda istiyorsanız böyle bölümleri yorumlara yazın. Abi daha fazla F P P modu, daha fazla P U B G Mobile diyorsanız yayınlarız. Her türlü yapıştırırız. F P P modunu ben seviyorum çünkü arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bak. Hmm. Hmm. Ama alamadık. Yani şöyle bir bakış yapayım dedim. Nasıl lan? Hmm. Ya bakış yapayım dedim yani böyle win bakışı yapayım dedim de olmadı. Demek ki win bakışı böyle olmuyormuş arkadaşlar. Tamam. Şimcük ne edecek? altı kişi kaldık. Evet. Oo. Reskort'a gelmişik lan şaka maka. Anlaşıldı. Reskort'ta parti var. Reskort'a doğru girmemiz lazım. Bu dürbün ortalığı yakar.
Yakar abi, yakar. Uçurur. Deneyeceğiz. Yani altı X pek kullanmayı beceremem. Nerede kullanacağım? Yani şöyle diyeyim. Hani keskin nişancı silah falan olsa güzel oluyor. Hani bu tarz silahlarda pek altı X, yedi X, on beş X falan filan hepsi hikaye oluyor. Orada biri var zannettim lan bir anda. Yani bir de bu silahta deneyelim bakalım nasıl olacak. Bir mini olsaydı var ya uçururduk ha. Şaka maka dört kişi kaldık lan. Vallahi iyi gidiyoruz ha. Hadi bakalım. İleride birini gördüm. Cam güzeli. Şimdi ayva yedik. Sekiyor. Bu hiç iyi olmadı. Dur bakayım çıkınca indireceğiz mi? Hadi. Hadi azıcık daha ucundan göster. Olmadı. Sekiyor abi. Deli gibi sekiyor. Hadi. Yok abi. altı X bu silahta olmuyor. Evet, bu silahta olmuyormuş. Onu öğrendim arkadaşlar. Boşu boşuna da gittik yani. Ama olsun. Bootcamp'te temizledik. Yani bilirsiniz. Gelecek bölümde görüşmek üzere.